Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Orman Dedektifi oyununu tanıtmak istedim. Bu oyunu bir sevdiğimiz bize hediye olarak aldı. Biz bu oyunun farkında değildik ama çok sevdik bu oyunu. Yani günde en az 2-3 defa insan sıkılmadan ailesiyle oynayabilir böyle bir oyunu. Görmüş olduğunuz gibi burada biz 300 kişiyiz. Bul bakalım neredeyiz şeklinde bir slogan var. Yine yukarıda da 5 yaş ve üzeri herkes oynayabilir. En az yine 2 oyuncuyla oynanan bir oyun olduğu yine belirtilmiş burada. Ve burada da gösterildiği gibi bulan kişinin zile basması istenmekte. Oyunun markası burada. Hemen oyunumuzu açalım. Evet, kutumuzu açtık. Kutumuzun içinden bir adet zil. Daha sonra toplamda kaç tane? 2, 3, 4, 5, 6 tane de puzzle şeklinde yapılmış oyun alanı var. Yine şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük küçük, işte mesela şöyle bir kelebek kartı var. Bunları bulmasını istiyor. Şimdi bunları birleştirip daha sonra oyun nasıl oynanıyor onu göstereceğim inşallah. Evet. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi 6 parçadan oluşan puzzle şeklinde işte böyle birbirine geçmeli bir oyun alanı var. Şimdi bu oyun alanını hemen kısaca anlatalım. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi papağan var. Bunların hepsi isimler değişik olan ve görmeye alışkın olmadığımız hayvanlardan oluşmakta. Mesela bunun arkasında da yine aynı hayvanlar var ama yeri değişik. Bunların hepsi aynı şekilde. Yani mesela burada şu görmüş olduğunuz hayvan tapir. Yine burada tavus kuşu var. Örneğin burada olan tavus kuşu arkasını çevirdiğimiz zaman burada. Yani yerleri sürekli değişmekte. Mesela kaplan burada. Bu çevirdiğimiz zaman bu kartı kaplanın yeri değişmekte. Şimdi hemen bu alanı gösterelim. Bu alanda zil koyma alanı. Zilin üzerine, yani buraya bulunmasını istediğimiz hayvanı koyuyoruz ve daha sonra da aramaya başlıyoruz. Şimdi buraya bir hayvan kartı koyalım.
Şimdi şöyle gösterelim. Oyunun kuralı nedir? Böyle yeşil tarafından tutup bir kartı bir kişinin çekmesi ve bunu da değiştirmeyi tavsiye ederim. Çünkü bazı zamanlarda insan mesela zürafa çıkıyor örneğin. Hemen zürafanın burada olduğunu kartı çeken kişi hemen bunu koyar koymaz daha sonra buradan zürafayı gösterebiliyor. Mesela bu kartın arkasında hayvanın ismi yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi kum sineği yazıyor. Kum sineğini buraya adını söyledikten sonra koyuyoruz ve daha sonra aramaya başlıyoruz. Örneğin kum sineğini kim bulursa ilk olarak o oyunu kazanmış oluyor. Evet arkadaşlar, kum sineğini hala arıyorum. Tek başıma olduğum için biraz zor bulacağım. O yüzden biraz daha aramaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi kum sineğini buldum. Ve bulan kişi zile basıyor. Daha sonra hayvanlar birbirlerine benzediği için hemen bulduğu hayvanın yanına kartı götürüp bu şekilde kontrol etmeli. Çünkü bazı hayvanlar var ki birbirlerine benziyormuş gibi ama benzemiyorlar. Mesela burada görmüş olduğunuz kum sineği. Yine burada başka bir sinek türü var. Hemen onu da sizlere göstereyim. Aslında benziyor gibi ama benzemiyor. Evet, o sinek türü de burada. Mesela aradığımız hayvanın üzeri rengi yani sarı. Özellikle hayvanları çok güzel kamufle edilmiş. Yani kamufle etmişler. Gördüğünüz gibi sarı yaprak, yeşil yaprak, yine böyle aralarda, derelerde farklı farklı renklerle insanların, hani oyuncuların gözlerini biraz daha böyle kafalarını karıştırma amaçlı daha fazla dikkat etmelerini sağlayan renkler mevcut. Şimdi bir tane daha kart çekelim. Bu kartımızda da bakalım ne var. Görmüş olduğunuz gibi Lebort bukalemunu. Çevirelim. Görmüş olduğunuz gibi değişik bir hayvan türü. Bu oyunun içinde aşağı yukarı 2-3 tane bukalemun türü var. Mesela bunu aramaya kalktığımız zaman başlayalım hemen. İlk bulan kişi zile basıyor. Bu bukalemunu mesela şurada bir başka bukalemun var. Yine mesela kertenkeleye benzeyen ama kertenkele olmayan başka hayvanlar var. Yine aradığımız hayvan burada. Hemen zile basıyoruz.
Ve bu şekilde oyunun adından da anlaşılacağı gibi orman dedektifi. Yani burada 300 tane hayvan var ve bu oyunu dedektifliği güzel olan, yani oyunu güzel oynayan, hayvanları çabuk bulabilen insanlar, oyuncular kazanıyor. Bir tane daha çekelim hemen. Mesela değişik bir isimde olan hayvan. Babakato. Babakato belki ilk defa görürsünüz böyle bir hayvanı. Ben ilk defa görüyorum açıkçası. Ortaya kartımızı koyduktan sonra Babakato'yu aramaya başlayabiliriz. Şimdi şurada. Evet. Babakato burada. Yine bu şekilde hemen kazanınca kartımızı alıyoruz. Her oyuncu aldığı kartları kendi önünde biriktiriyor ve oyunun sonunda işte oyuncular kartlarını sayarak bu şekilde kimin kazandığı ortaya çıkıyor. Eminim sizin de sevebileceğiniz bir oyun. Çünkü biz ailece böyle bir oyunu çok sevdik. İnternetten de bu oyunu araştırdıktan sonra işte fiyatı ne kadar şu anda bilmiyorum ama 40-50 lira civarında bir oyun ama verilen parayı fazlaca hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü zeka gelişimini çok etkiliyor ve insanların birbirine olan hırsını da ortaya koyan bir oyun, tavsiye ederim.